Sevgili öğrenciler, Matematik Evi kanalına hoş geldiniz. Şubat ayı örnek sorularında ikinci sorudan devam ediyoruz. Bakalım Mete ve Zeynep her birinde eşit sayıda boncuk bulunan kutulardan 43 adet almışlardır. Mete'nin aldığı kutuların sayısı bir tam kare pozitif tam sayıya eşitmiş. Zeynep'in aldığı kutularda toplam 3 üzeri 7 adet boncuk bulunmaktaymış. O zaman biz şöyle yapacağız çocuklar. Mete ve Zeynep'in aldığı kutu sayılarını bulalım önce, değil mi? Şimdi Mete'nin aldığı kutu sayısı bir tam kare pozitif tam sayı eşitse Mete'nin alabileceği kutu sayısı 1 olabilir, 4 olabilir, 9 olabilir, 16 olabilir, 25 olabilir ve 36 olabilir, değil mi? Yani 6'nın karesi 7'nin karesi 49 olmaz çünkü 43 adetmiş. Mete bir tane alırsa Zeynep'e kaç tane düşer? 43 taneden 1 alırsa 42 düşer. 4 alırsa 39 düşer. 9 alırsa 34 düşer. 16 alırsa 27 düşer. 25 alırsa 18 düşer. 36 alırsa 7 düşer, değil mi? Şimdi şuraya baktığım zaman buna göre Mete'nin aldığı kutudaki toplam boncuk sayısı kaçmış? Bana diyor ki Zeynep'in aldığı kutularda 3 üzeri 7 adet boncuk bulunmaktaymış. Yani Zeynep'in aldığı kutu sayısını çarpı içindeki boncuk sayısı 3 üzeri 7'ye eşit olmalıymış, değil mi? 3 üzeri 7'ye eşit olmalıymış. Yani şuradan baktığımız zaman 3'ün bir kuvveti olacak, değil mi Zeynep'in kutu sayısı? Çünkü neden? Şurada baktığımız zaman sayılarımızda sadece çarpan olarak 3 olması lazım. Çarpan olarak sadece 3'ün olabilmesi gereken sayı hangisidir? Buradan baktığım zaman mesela 42'yi alalım. 42 çarpı kutudaki sayıya x diyelim. Bunun 3 üzeri 7'ye eşit olması lazım. Ama baktığımız zaman burada 42 7 çarpı 3 çarpı 2 şeklinde ayırırız. Burası x'tir. Buranın 3 üzeri 7'ye eşit olması için, yani bizim kutunun sayısının, kutunun içindeki boncuk sayısının tam sayı olabilmesi için benim sadece 3 çarpanı olan bir sayı seçmem lazım. Buradan baktığım zaman burada hangisini seçebilirim? 42'yi seçemem.
Farklı çarpanlar. 39'da 13 vardır. 34'te 17 vardır. Bakın 27 olabilir. Çünkü bütün çarpanlar 3'tür. 18 olmaz. 2 vardır. 7 de zaten sadece 7'dir. Şimdi 27'yi alırsam ben Zeynep'in kutu sayısı 27 ise Zeynep'in kutu sayısı 27 ise 27 çarpı kutudaki boncuk sayısı eşittir. Kaça eşit olmalıymış? 3 üzeri 7'ye eşit olmalıymış değil mi çocuklar? Şimdi 3 üzeri 7'ye eşit olacaksa ben 27'nin 3'ün küpü olduğunu biliyorum. Çarpı x eşittir 3 üzeri 7 mi? Şimdi burada x'i yalnız bırakacağım. X yalnız kalmaya her zaman mahkumdur. Unutmayın. Her iki tarafı 3 üzeri 3'e pardon 3 üzeri 3'e 3'ün küpüne bölersem şuradan 3'ün küpü gitti, 3'ün küpü gitti. Devam edersem aşağı tarafta bakın yukarıda bize bir tane tanım vermiş. Eğer a üzeri m bölü a üzeri n ise a üzeri m eksi n oluyormuş. Şimdi buradan x'i ben 3 üzeri 7 eksi 3'ten x'i 3 üzeri 4 bulurum değil mi? Bu bulduğum x nedir? Bir kutudaki boncuk sayısıdır değil mi? Şimdi ben Zeynep'i 27 seçtiysem Mete'yi de kaç seçmeliyim? 16 seçmeliyim. Bana Mete'nin aldığı kutudaki toplam boncuk sayısını soruyor. O zaman 16'yı da ben şöyle 16 çarpı 3 üzeri 4 yapmam lazım değil mi? Neden? Mete'nin kutu sayısı çarpı kutudaki boncuk sayısı. 16'yı da ben şöyle yazsam 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 diye yazsam. Bakın yukarıda bir tanım daha vermiş. Tabanlar farklı, üstler aynıysa tabanlar ne oluyor? Çarpılıyor. Taban üstler aynı. Tabanları çarparsam 2 çarpı 3'ten 6 üzeri 4 Mete'nin kutusundaki boncuk sayısı. Cevabımız D seçeneği olur. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.